Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli Müslümanlar, Ramazan-ı Şerifimiz cümlemizin hayırlı mübarek olsun inşallah. Rabbim büyük istifadeye nasip eylesin. İlk teravihimizi kılmış olduk. Rabbim inşallah sonuna kadar inşallah devam sabat istikametler nasip eylesin diyorum inşallah. Kıymetli Müslümanlar, İnşallah bugün de sizlerle çok güzel inşallah hadis-i şerifler var. Onları inşallah paylaşmaya çalışacağım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: An Ebi Hüreyre radıyallahu anh enne Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem selâtün da'vâti müstecabatun da'vetus saimi ve da'vetul misafiri ve da'vetul mazlum duruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Buyuruyor ki üç dua mutlaka kabul edilir. Bunlardan birincisi oruçlunun duası. Kıymetli Müslümanlar, oruçlunun duasını kabul edildiğine dair birçok hadis-i şerifler var. Oruçluyken insan birisiyle tartışmış olsa şöyle diyecek. Efendimiz buyuruyor, ben oruçluyum, ben oruçluyum desin buyuruyor. Çünkü her ibadetin riyası olabilir. Namazın riyası olabilir. Zekatın riyası olabilir mi? Bakarsan hani olabilme şansı var. Ne bileyim, haccın riyası olabilir mi? Olabilir. İyiliğin riyası ama oruçlu kimsenin riyası olmaz. Hiçbir şekilde olmaz yani. O yüzden kıymetli Müslümanlar, bunu kitaplarımızda zaten buyruluyor. Oruçlu insanın riyası olmaz. Çünkü oruçlu adam. Hani yese zaten gizli bir yer ama öyle bir şey yok yani. En netice oruçlunun ne olmaz? Riyası olmaz. Oruçlunun da yaptığı dua mutlak kabuldür. Ama ve lakin nerede daha çok duaya dikkat etmeye çalışacağız? İftar saatinde birazcık daha ağırlık vermeye çalışalım inşallah. Kıymetli Müslümanlar. Üç kişinin duası mutlak kabuldür diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunlardan bir tanesi oruçlunun duası. İki, kıymetli Müslümanlar ne demiştik? Evet. İki, mazlumun duası. Mazlumla Allahu Teala'nın arasında hiçbir perde yoktur. Yaptığı ama hangi mazlum? Haksızlığa uğramış bir kişinin duası.
Üçüncüsü de söylemiştik ki misafirin duası. Misafirin de yapmış olduğu dua nedir? Mutlak kabuldür kıymetli Müslümanlar. Rabbim inşallah bizlere de bu hususta duası kabul olunan kullarına olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Bir hadis-i şerif daha var. Çok muazzam bir hadis. Onu da inşallah sizlere paylaşmaya çalışacağım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Ebu Malik, evet, El-Eş'ari radıyallahu anh rivayete göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Şüphesiz cennette öyle bir köşk vardır ki içinden dışı, dışından içi gözükür. Evet. Allah-u Teala onu, yani o cenneti, evet, yumuşak konuşan, ne yapan? Yumuşak konuşan. Şimdi kimlere o cenneti verecek? Kimlere o köşkü verecek? Onları beyan ediyor. İki, yemek yediren. Kıymetli Müslümanlar. Çok unutulmuş bir adet, çok unutulmuş bir sünnet, çok unutulmuş bir gelenek görerek mutlaka ne yapmak lazım? Yemek yedirmek lazım. Şimdi bunları bir sayalım. Bir ne dedi? Yumuşak konuşan. İki, yemek yediren. Üçüncüsü peş peşe oruç tutan. Ne demek bu? Ramazan ayında peş peşe oruç tutan. Ya dördüncüsü kıymetli Müslümanlar, insanlar uyurken geceleyin namaz kılan kimselere Cenab-ı Hak ne yapmıştır? Bu cenneti hazırlamıştır. Zaten sahura kalkıyoruz değil mi? Sahura kalktık, hemen iki rekatı kılalım Allah'ın izniyle. Ne olur? O zaman Allah'ın izniyle teheccüd namazını eda etmiş oluruz ki yaptığın dua zaten kabul, yaptığın sahur cennet yemeği. Aman Allah'ım. Rabbim inşallah bize de bu güzelliği nasip eylesin diyorum kıymetli Müslümanlar. Sahurda çok yemeğe müsaade vardır. İftarda az yemeğe müsaade olduğu söylenir. Onu da söyleyeyim. Bir hadis-i şerif daha okuyorum. İnşallah burada noktalayayım diyorum inşallah. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki üç şeyi muhafaza eden, evet çok önemli, Allah'ın gerçekten dostudur. Üç şeyi zayi eden de Allah'ın hakikaten düşmanıdır. Bunlardan bir tanesi namaz, ikincisi oruç, üçüncüsü cünüplükten yıkanmaktır. Rabbim inşallah bu güzelliklerin tamamını cümlemize nasip eylesin. Esselamu Aleyküm.